Danişment Ahmet Gazi kimdir? Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İbnül Kemal'in Keşf-i Akabe adlı eserinde İsfahan'dan Anadolu'ya gelen bir bilgedir. Erken tarihlerde Selçuklu ailesine hocalık yapmış ve kız alıp vererek Selçuklu hanedanına akraba olmuştur. Danişment Gazi yol gösteren daniş bir kişi olmasının yanında Selçuklu Devleti'ne hizmet vermiştir. 1071'de Selçuklu hükümdarı Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'nı kazanmasında önemli payı olan komutanlardan biri oldu. Savaştan sonra Alparslan tarafından Sivas, Tokat, Niksar ve Malatya beldelerinin fethedilmesi, yönetilmesi ile görevlendirildi. Danişment Ahmet Gazi 1072'de Amasya'da Danişmentli Beyliği'nin temellerini attıktan sonra 1074'te Sivas'ı ele geçirdi. Sivas şehrinin surlarının bu fetih sırasında yıkılmasına karşılık bu tarihte Sivas'ta kalıcı bir yapılanma sağlanamadı. 1084 yılında ölümüne kadar Danişmentli Beyliği'nin başında kaldı. Niksar taraflarında mücadele ederken öldü ve Niksar'a defnoldu.